Bir anlığına hayatınızın bir define avı gibi olduğunu hayal edin. O kadar da zor değil gerçekten. Herhangi bir define avında olduğu gibi size rehberlik etmesi için bir haritaya sahipsiniz. Hayatta haritanız. Hayatta haritanız evrendeki köşenizdir. Haritadaki bazı alanlara oldukça aşinasınızdır. Bu alanlar hayatınızın bir parçası olan ve yakından tanıdığınız kişiler, şeyler ve yerlerdir. Haritadaki diğer yerler size yabancıdır. Bu henüz keşfetmediğiniz yerler, ulaşmayı hayal edebileceğiniz fakat sizi çoktandır aldatmış olan dönüm noktalarının evidir. Haritanın bu keşfedilmemiş kısmı, hayallerinizin ve hedeflerinizin, umutlarınızın yaşadığı yerdir. Bu amaçlar tıpkı haritanın bir yerinde gizlenmiş olan gömülmüş bir hazinenin ufak parçaları gibidir. Haritanın yakında keşfedeceğinizi umduğumuz yerlerinde gömülmüş olan parçalar. Bir gün bir amaç dikkatinizi çeker ve hazine avına başlamaya karar verirsiniz. Define arayışı. Hazinenize doğru uzun bir yürüyüşe başlarsınız ve yoldayken bir veya iki zorlukla karşılaşırsınız. Daha şimdiden yolun kendisi hayalini kurduğunuz gizli hazineden farklı gözükmeye başlamıştır bile. Nihayet hazinenin olduğu yere ulaştığınızda işler daha da sarpa sarar. Tüm bu zaman boyunca altınla dolu bir hazine hayal ediyordunuz. Defineyi ortaya çıkardıktan sonra gel gör ki tek bulabildiğiniz birkaç parça gümüş ve antik kalıntılar. Elbette bu eşyalar kendi çapında değerliler ancak yine de tüm bu zaman boyunca düşündüğünüz şeyler kadar değerli değiller. Kendi kendinize bu hayal ettiğim hazine değil, yanlış yolda olmalıyım. Tüm bu zamanı boşa harcadım diyorsunuz. Bir süre düşündükten sonra şüphe ediyorsunuz. Hmm, belki, belki hedefimi değiştirmeliyim. Bahse girerim, başka bir yerde daha büyük bir hazine vardır. Teori, pratiğe karşı. Kesinlikle söyleyebilirim ki, yukarıda betimlenene benzer durumlar deneyimledim. Muhtemelen siz de deneyimlemişsinizdir. Peşinden koşmak için heyecanlandığımız, mezun olmak, yeni bir egzersiz rutinine başlamak, kariyer değişikliği yapmak gibi hedeflerden bahsediyorum. Görünen o ki, pratikte teoride olduğundan çok daha farklı gözüküyor. Bu olduğunda hayal kırıklığı, yılgınlık veya kafa karışıklığı hissetmeniz doğaldır. Fakat daha derin sorunun daha başlangıçta hazine avına nasıl yaklaştığımızda yattığını düşünüyorum.
Bir pusula olarak amaçlar. Bir define avında sorun, çoğu insanın tüm zamanını hazine hakkında düşünerek geçirmesidir. Buna karşın bir noktaya ulaşmanın en hızlı yolu pusulanızı ayarlamak ve yürümeye başlamaktır. Burada fikir tüm inancınızla kendinizi bir hedefe adamanızdır. Ulaşmak istediğiniz yere ulaştıracak net ve tek amaçlı bir odak geliştirin. Her nasılsa daha sonra tuhaf bir şey yaparsınız. Belli bir sonuç elde etme isteğinizi bırakırsanız ve onun yerine hedefinize doğru ağır adımlı ilerleyişinize odaklanırsınız. Tüm enerjinizi yolculuğunuza akıtın. Anda kalın. Yürümekte olduğunuz yola kendinizi adayın. Net bir istikamette sallanmadan yürüyor olduğunuzu ve bu istikametin sizin için doğru olduğunu bilin. Fakat belli bir zamanda belli hedefe ulaşmaya veya belli bir sonuç almayı kafanıza takmayın. Diğer bir deyişle sizin hedefiniz pusulanız olsun. Gömülü hazine değil. Hedefiniz sizin yönünüzdür. Varış yeriniz değil. Hedefiniz üzerinde olduğunuz bir görev, takip ettiğiniz bir yoldur. Bu yoldan her ne gelirse, yolculukta her nasıl bir hazine ile karşılaşırsanız, şöyle ki önemli değildir. Önemli olan yolu yürümek için olan adanmışlıktır. Nasıl olacağına aldırmamak. Tek söyleyebileceğim, başarı tamamen evrenin ne istediğinizi bilmesine izin vermeniz, istediğiniz şeyin nasıl meydana geleceğine aldırış etmemenizle ilgilidir. Sizin işiniz onun sizin için nasıl gerçekleşeceğini kurgulamak değil, zihninizde bir kapı açmak ve gerçek hayatta da bir kapı açıldığında kapıdan girmektir. Girme şansını kaçırır mıyım diye kaygılanmayın. Her zaman açılan başka bir kapı daha olacak. Jim Carrey. Hedeflerinizi belirleyin. Sonra unutun onları. Bir rafa kaldırın. Yönünüzün doğru olduğuna güvenin ve tüm enerjinizi yolu yürümek için kullanın. İyi hedefler hayatınız için bir yön sağlar. Bir yolculuğa kendinizi adamanıza izin verir. Bir geminin dümeni gibidirler. Akıntı yönünde ilerlerken enerjinizi ve dikkatinizi belirli bir yönde doğrultmanızı sağlar. Hepimiz keşfedecek bir haritaya sahibiz. Bir yol seçin ve onu yürüyün.